Şirincim, kızım sen evi mi keşfediyorsun? Hadi tahtalarla oyna kızım. Tahtalarla oyna. Aferin benim kızım. Allah'ım yarabbim. Aferin. Tırman oraya kızım. Tırman, koparmışsın birini. Canın sağ olsun. Aferin benim kızıma ya. Ay benim güzel kızım. Heh. İn aşağı, tırman kızım. Aferin, in aşağı, korkma. Korkma, ben varım. Korkma. Kızım. Hadi in aşağı, gel. Gel. Gel burada oyna. Gel. İnebilirsin. Yapabilirsin. Hadi kızım. Hadi kızım. Güzel kızım. Hadi oyna, bununla oyna. Bununla oyna. Bununla oyna. Nerede bunun teki kopmuş? <laughs> Atla kızım, bir şey olmaz. Hadi kızım. Kızım. Şirin. Güzel şirinim benim. Şirin kızım benim. Aferin kızıma. Aferin, tırman oraya. Tırmanarak in aşağıya. Tırmanarak in aşağıya. Korkma kızım. Korkma. Aferin kızıma. Hadi kızım, yaparsın. Yaparsın kızım. Bak böyle. Gel bakalım. Evet. Aferin kızıma. Hadi tırman. Aferin benim güzel şirinim benim. Güzel şirin kızım ya. Şirin kız şirinlendi şu ara. Tırman kızım. Oh. Tırman. Bir daha tırman. Tırman kızım. Çık yukarı. Çık. Oh. Oh, oh, oh. Tepeye çık, tepeye. En tepeye çık. Buraya gel, buraya. Buraya gel. Gel. Çık kızım. Ay. Allah. Şirin kız. Aferin benim şirinime. Oh, aferin. Boyun uzasın kızım. Haydi bakalım. Annem. Güzel yüzlüm.